ÖrgüTube kanalına hoş geldiniz. Bu gördüğünüz tabanlı patiklerin nasıl yapıldığını göstereceğim. Hazır taban kullanılıyor. Dışı kaymaz, içi yumuşak, sıcak tutan bir maddeden yapılmış. Bu şekilde köpek görünümünde şöyle aslında uzun ve katlanmış bir model yapmayı tercih ettim ben. Kulakları da var. Bu şekilde. Bunlar yirmi iki yirmi üç numara bir ayakları olacak kadar. Bu daha küçük. Bu da yirmi yirmi bir numara. Tabanlar böyle. Şimdi nasıl yapıldığına geçeyim. Öncelikle iki tane ipimiz var. Biri koyu, biri açık istedim ben. Böyle görüntüsü bu şekilde olsun diye. İki tane de tığ var. Biri üç numara, biri de iki numara. iki numarayla içinden geçirmeyi yapacağım. Çünkü delikler küçük olduğu için biraz zor oluyor kalın tığlarla. Bunun da tam tersi, beyaz yerlerini koyu renk yapacağım. Koyu renklerini krem rengi yapacağım. Bunlar böyle kadife ipler. Her yerde bulabilirsiniz. Şöyle arkasından kaydırmaz taban dışa bakacak şekilde ipi geçirip yapmaya başlıyorum. Şöyle ipi tutuyoruz ve içinden geçiriyoruz. Bir. İlk sırayı sık iğne yapacağım. Delikler görünüyor. Şöyle tutarak iki. Burada dönüşlere ikişer tane batıracağım. Yani aynısının içine tekrar batırdım. Sık iğne yaptım. Çift çift. Sonraki delikten yine geçirdim. Sık iğneyi yaptım. Aynısının içine tekrar yapıyorum. Çift çift. Son olarak buraya da çift batırıyorum. Ve bundan sonra şöyle uç noktaya gelene kadar her deliğin içine sadece bir tane sık iğne yapıyorum.
Şimdi tam uç noktaya geldim. Burası ve şurası karşılıklı olacak şekilde çift batıracağım. Yani çift, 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 çift. Toplamda yedi tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tanesini çift batırmış olacağım uç kısmında. Yani burası çift. Onun yanındaki çift. Bu dönen kısımlar, yani uç ve arkadaki topuktaki uç kısımları çift çift batırmamız gerekiyor. Yoksa toplanır. Kötü bir görüntü olur. Tam yedi tanesini çift batırdıktan sonra tek tek batırarak sık iğneleri devam edeceğim şuraya gelene kadar. Böyle. Patiğin arka kısmında da yine çift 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 batırıyoruz şu dönme noktalarına. Burada da yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane çift batırmış olacağız. Burayı da çift batırıyorum. Buraya da. Kadife iplerin gerçekten örmesi çok zevkli ve gerçekten ayakları da sıcacık tutuyor. Bundan dolayı çok tercih ediliyor ve seviliyor. İşte başladığım noktaya geldim. Şuradan tığ geçirip içinden de geçiriyorum ve ilk sırayı böylelikle tamamladım. Bu patikte böyle bir geçiş yapmıştım. Bunu yapsanız da olur, yapmasanız da olur ama bence patiğe güzel bir görüntü veriyor. Bundan dolayı şimdi diğer zıt rengi kullanacağım. Yine sık iğne ile bir sıra arttırma eksiltme yapmadan boydan boya patiğin etrafını dolaşacağız. Alıyorum. Şimdi burada diğer renge geçeceğim. Artık ilk sırayı tamamladık zaten. Ondan dolayı üç numaralı tığı aldım ve şöyle içinden geçirip bir tane zincir çektim ve art, yine bu sırada sık iğne olacağı için arttırma eksiltme yapmadan şuraya batırarak sık iğneyi yapmaya başlıyorum. Şöyle içinden geçirerek sık iğneler yapıyorum. Ama şimdi buraya tek batırdım. Buraya çift batıracağım. Buraya tek batırdım. Sonrakine çift batıracağım. Yani iki kere batıracağım. Şu gri ipi artık buradan keseyim ben. Bu sırada onunla işimiz bitti.
Burayı çift batırmıştım. Sonrakine tek batırıyorum. Ondan sonraki delik belli zaten. Çift batırıyorum. Ve buradan sonra uca gelene kadar her deliğe tek tek batırıp ilerliyorum. İlk başlangıç kısmı böyle biraz oyalıyor ama sonra ip zaten kadife ip olduğu için hızlı bir şekilde patik bitiyor. Çok kısa bir sürede iki teki de bitirebilirsiniz. Uç kısmına geldim. Burada çift batırmıştık. Şimdi tam bu çiftin yanına çift batırıyorum. İki kere sık iğne yaptım. Sonrakinin içine bir kere, ondan sonrakine iki kere batırdım. Sonrakine tek batırdım. Sonraki deliğin içine çift batırıyorum. Sonra tek çift şeklinde ilerliyoruz. Umarım anlaşılır oluyordur. Basit bir şekilde ilerliyoruz. Burun kısmında burada arttırmaya nerede başladıysak, yani nerede çift batırmaya başladıysak karşısında da orada çift batırıp sonrasında tek tek devam ediyoruz ki şekilde bozukluk olmasın diye, kaymasın diye yani. Bundan sonra da yine arka kısma gelene kadar tek tek batırıyorum. Batırılacak yerler belli. Zaten ip oldukça kalın. Böyle devam ediyoruz. Arka kısımda da burada çift batırmaya başlamışız. Tam onun karşısında da yine çift, tek, çift, tek şeklinde. Zaten başladığımız yere geldik. Orada da şöyle içinden geçirip sabitliyorum ve alıyorum. İçinden geçirip iki tane zincir çekiyorum ve sıkıştırıyorum. Şimdi bu sırada arttırma eksiltme yapmadan tığın üstüne aldım ve trabzanları yapmaya başlayacağım. Şimdi hemen yanındaki deliğe batırıp bir, iki zincir çektim. Üstüne aldım. Trabzan yaptım. Üstüne aldım. Sonrakinin içine batırdım. Yine ikili trabzan. Üstüne aldım. Sonrakinin içine ikili trabzan.
Bu sırada hep ikili trabzan yapacağız. Bu ipleri de içeriden yürütüyorum ki sıkı olsun, atmasın diye. Böyle tutarak onların üstünden devam ediyorum. Bu sırada arttırma eksiltme yapmayacağız. Sadece ikili trabzanlar yapacağız. Dolaşacağız komple etrafı şuraya gelene kadar. Sıra sonuna kadar geldim. Şuraya da yaptım. Ve şimdi şu iki tane başlangıçta yaptığımız trabzanın arasından tığı geçirip şöyle kapatıyorum. Tekrar ikinci sıraya, yani bir üst sıraya iki tane zincirle çıktık. Her sıraya iki zincirle çıkacağız. Şöyle komple etrafını dolaştım. Bence bu renk de güzel olacak. Şimdi yine tam dibine ikili trabzanlarla yapmaya devam ediyoruz. Yine her hepsinin içine batırıp iki kere de çekiyoruz. Bu arada Instagram ve Facebook adreslerimizden de bizi takip edebilirsiniz. Abone değilseniz de kanala abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Burada şimdi yine hepsine tek tek batıracağım. Uzun sürmesin. Şuraya gelene kadar, şu arttırma yaptığımız yere gelene kadar sadece hep ikili trabzanlar yapacağım. Orada bir kesme işlemimiz olacak. İkili trabzanlarla dümdüz ilerledim. Tam uç noktasında şu arttırma yapmaya başladım. Yani iki iki batırmaya başladığımız yer zaten belli. Oradan itibaren üzerine alıp sonraki trabzanın tepesine batırıyorum. Bir kere de çekip bekliyorum. Tekrar üstüne alıyorum. Bir sonrakinin içine batırıp yine onu da şöyle bir kere de çekip sonrasında hepsini birden kapatıyoruz. Buna kesme işlemi deniyor. Kesme işleminden bir tane yaptım. Burnun böyle toplanmasını sağlıyor yani. Yine üstüne aldım. Sonrakinin içine bir kere batırıp bir kere çektim, bekledim. Tekrar üstüne aldım. Sonrakinin içine batırıp iki tanesini çektim ve üç tane kaldı. Onları da birlikte kapatıyorum. Bu işlemden aynı hizaya gelene kadar yapacağız. Orada ben sayısını söylerim. Bu hazır tabanlarda zaten delikler standart. Delik sayıları da aynı mıdır bilmiyorum. Ben söyleyeceğim sayıları. Kesmeye devam ediyorum. Baktığınız zaman görünüyor zaten. Şöyle ikili ikili. Bunlardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane yaptım bu sırada. sekiz tane kestim. Sonrasında tekrar üstüne alıp bir sonrakinin içinden ikili trabzanlar yaparak tek tek devam ediyoruz.
Nereye kadar? Şu noktaya gelene kadar. Yine sıranın sonuna geldik ve şöyle iki tane trabzanın arasından tığ geçirip kapatıyoruz ve her zaman olduğu gibi her sırada iki tane zincirle yukarı çıktık. Üzerine alıp sonraki trabzanın içinden geçirip devam ediyoruz. Uç kısımdaki eksiltme yaptığımız yere gelene kadar devam edeceğiz. Eksiltme yapmaya başladığımız yere geldim. Üzerine alıp, belli zaten şöyle ikili görünüyor. Oradan da kesiyoruz aynı şekilde. İki tanesini birlikte kapatıyoruz. Sonrakine de yine batırıp aynı şekilde delikler görünüyor. Onları da ikişerli ikişerli böyle kesiyoruz. Burun kısmı oluşmaya başlıyor. Bu patiğin mantığını anladıktan sonra üstünü farklı farklı yapabilirsiniz. Yaptıklarınızı da bizimle paylaşırsanız çok mutlu oluruz. İşte şimdi kaç tane kestim ona bakayım. bir, iki, üç, dört tane de burada kestim. Ve buradan sonra şuraya kadar tek tek yine batırarak devam ediyorum. Yine ikili zincirle çıkarak geliyorum geliyorum. Şuradaki eksiltme yaptığım yere kadar devam ettim. Sonraki sıranın yine eksiltmesine geldim. Belli zaten. Şuradan batırıp çektim. Sonrakine batırıp çektim ve üçünü birlikte tekrar kestim. Bir tane daha kesiyorum. Bu sırada da üç tane kesim yaptım. Oluşmaya başladı yavaş yavaş. Buradan sonra tekrar tek tek batırıp dolaşıyorum. Sonraki sıraya yine üç tane, pardon iki tane zincirle çıkıp şu ön kısma geleceğim. Yine dolaşarak ön kısma kadar geldim ve şurada son bir tane kesim yapıyorum. Sadece bir tane kesim yaptım ve sonra sıra sonuna kadar iki tane ikili trabzanlarla devam ediyorum.
Bu sırayı da tamamladım. Sonuna kadar geldim. Şimdi şöyle görüntüyü oluşturacağımız için bu sırada ipi kesiyorum. Şöyle bunu içeriden düğümlüyorum açılmaması için. Tamam, şimdi ipi içe aldım. Bundan sonra tekrar ipi alıp şu önde açıklığı bırakacağım. İşaretleyeceğim orayı. Önden dokuz tane trabzanı saydım. Oraları boş bırakacağım. İşaretledim. Buradan devam ediyorum. İpi aldım. Şöyle içinden geçirip iki tane trabzan ördüm. İpi de tutuyorum ki içeriden böyle sökülmeden durabilsin. Sadece ikili trabzanlar yapacağım. Dolaşacağım etrafını komple şu tığın olduğu yere gelene kadar. Patiğin ön kısmında böyle bir açıklık bıraktım. İki zincir çekerek ikili trabzanlarla dolaştım. Buradan geri döneceğim. Tekrar iki tane zincir çekip dönüyorum ve her trabzanın tepesine bir kez batırarak dolaşacağım tekrar. Buraya kadar geleceğim. Şuraya batıracağım en son. Buradan tekrar iki zincirle döneceğim ve toplam üç sıra yukarı doğru öreceğim. üç sıra dümdüz ördüm. Böyle geriye doğru katlanabiliyor. Aslında böyle de şık. Yani böyle de yeterli diyorsanız burada bırakabilirsiniz. Ama ben devam edeyim, işte kulaklarını falan yapayım derseniz ben etrafından bir de şöyle sık iğne ile gri dolaşmıştım. Bunda da yine sık iğne ile beyaz dolaşılabilir. Krem rengi daha doğrusu. Şöyle şuradan ipi geçirip sık iğne ile dolaşacağım. Bir tane zincir. Böyle yapmaya gerek yok diyorsanız yapmazsınız. Ama yapmak isteyenler için şöyle hiç üstüne almadan sık iğne ile dolaşıyoruz. Sadece şu dönüşlere ikişer kere batırıp örgünün toplanmaması için öyle yapıyoruz. Sonrasında hepsine tek tek batırıp batırıp şurayı komple dolaşacağız ve burayı da geçtikten sonra şurada bitireceğiz. Etrafını komple sık iğne ile dolaştım ve çeviriyorum. Patiğimizin görünümü bu şekilde. Şimdi kulakların yapımına geçebiliriz. Kulakları krem renginden yapacağım. İpten alıyorum ve çok kolay bir şekilde Çevirerek zincir çekmeye başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Ve sekiz tane zincirin üzerine bir, iki tane daha çekiyorum. Üzerine alıp iki öncesine batırıyorum ve burada ikili trabzan yapıyorum. İkili trabzanlardan devam ediyorum. Üstüne aldım. Bir sonraki zincirin içine yine ikili trabzan, üstüne aldım. Sonraki zincirin içine şöyle zincirler biraz zor da olsa görünüyor. Hep ikili trabzanlardan devam ediyorum. Böylece kulağın yapımını geçmiş bulunuyoruz ve kulaklardan tabii ki dört tane olacak. Şimdi son zincire geldim. Buraya iki tane yaptım. Aynı deliğin içine tekrar batırarak ikili tra-, e, trabzanlardan yapıyoruz. Tekrar toplamda bu dönüş zinciri olacağı için bunun içine şu anda üç oldu. yedi tane ikili trabzan yapacağım. yedi tane ikili trabzan yapınca bu geri doğru dönüyor. Sonrasında yine iki zincirle şunu tutarak içinden geçiriyorum. Ve ikili trabzanlara birer birer tepelere batırıp devam ediyorum. Son deliğin içine de batırdıktan sonra şöyle tığ geçirip kapatıyorum. İşte bir kulağımız hazır. Bunu buraya dikeceğiz. Şöyle ipi kestim. Bu kulağın dikimini tam şöyle kenardan yapacağım. Aynı şekilde bir kulak daha olacak. Bunu iğneyle dikmek zor olacağından dolayı aynı tığla şöyle geçirerek tutturacağım. Şöyle kenara doğru durması gerekiyor. Şuradan tekrar aldım. Şöyle.
Tutturuyorum. Sağlam olması için bir kez daha yapacağım. Böyle bu şekilde geçirip sonrasında içeriden bunu düğümleyeceğim. Suratı için de yine krem rengini kullanarak tığla geçirip geçirip aşağılı yukarılı, ağzı içinde tamamen iki nokta üzerinden geçirip geçirip arkasından düğümlüyoruz. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Gözleri yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın ve aklınıza takılan bir şey varsa da yorum kısmından sorabilirsiniz. Yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.